Gazlar için ifadelerinden hangisi yanlıştır? Her oranda karışabilirler. İki gaz bir araya geldiği zaman oran fark etmez. Birisi yüz litre, birisi iki yüz litre, biri yüz litre, biri bir litre bile olsa hangi oranda olursa olsun birbiriyle homojen karışım oluştururlar. Bir doğru. İçerisinde bulundukları kabın şeklini alırlar. Gazların kendisine ait bir şekli yoktur. Kabın şekli neyse gazlar o şekli alır. Bu da doğru. Öz kütleleri bulundukları koşullara göre değişiklik gösterebilir. Örneğin öz kütle D eşittir M bölü V'dir. Diyelim ki şöyle bir kapta bulunuyor. Bu kabın hacmi bir litre, içerisindeki gazın kütlesi diyelim ki işte bir gram. Aynı gaz, aynı bir gramlık gaz beş litrelik kaba konulduğunda artık beş litre hacim kaplıyor. E, dolayısıyla kütlesi aynı iken hacmi arttığı için yoğunluğu azalabilir. Dolayısıyla bulunduğu kaba göre öz kütlesi değişiklik gösterebiliyor. Bu da doğru. Tanecikleri arası çekim kuvveti çok büyüktür diyor ancak bu yanlıştır. Çünkü gaz tanecikleri arasındaki boşluk çok fazladır. Dolayısıyla arasındaki çekim kuvvetleri bu sebeple çok çok azdır, hatta yok denecek kadar azdır. Gazlar sıkıştırılabilir. Tanecikler arası boşluk fazla olduğu için basınç yoluyla sıkıştırılıp veya düşük sıcaklıkta sıkıştırılıp tanecikler birbirine yaklaştırılabilir. Yanlış olan dört cevap D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi basınç birimi değildir? Newton bölü metrekare bir basınç birimidir. Birim yüzey alanına uygulanan kuvvet, hatta bu Pascal cinsinden basınç birimidir. A T M atmosfer bir basınç birimidir. Kilogram çarpı M, burada metreyi temsil etsin. Kilogram metre bir basınç birimi değildir. Tor bir Torricelli'ye ithafen verilen bir basınç birimidir. Santimetre civa da yine bir basınç birimidir. Örneğin bir atmosferlik basınç yetmiş altı santimetre civaya eşittir. bir milimetre civalık basınç bir tora eşittir gibi. Yukarıdaki birim dönüşümleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Peki bilmeliyiz ki bir A T M yetmiş altı santimetre civaya, o da yedi yüz altmış milimetre civaya, o da yedi yüz altmış milimetre civada yedi yüz altmış tora eşittir. O zaman iki bin iki yüz seksen tor, yedi yüz altmışın üç katı, üç kere sıfır sıfır, üç kere altı on sekiz, elde var bir, yirmi bir, yirmi iki. yedi yüz altmış tor bir A T M ise iki bin iki yüz seksen tor o zaman üç A T M'dir. bir A T M yetmiş altı santimetre civa olduğuna göre yetmiş altıyı üç ile çarparsak üç kere altı on sekiz, elde var bir, yirmi bir, yirmi iki, yani iki yüz yirmi sekiz santimetre civadır. bir yerine iki yüz yirmi sekiz gelmeli.
iki yerine üç gelmeli. Peki sıfır virgül sıfır iki desimetre küp kaç mililitredir? Bilmeliyiz ki bir desimetre küp bir litreye eşittir. bir litre de bin mililitreye eşittir. bir desimetre küp bir litre ise o zaman sıfır virgül sıfır iki desimetre küp sıfır virgül sıfır iki litredir. sıfır virgül sıfır iki litre de bin ile çarparsak yirmi mililitredir. O zaman üç yerine de yirmi gelmeli. Cevap da bu durumda B şıkkıdır. on dokuz santimetre civa basınçtaki kırk litrelik kapta bulunan gaz beş litrelik kaba konulursa basınç kaç A T M olur? kırk litrelik bir kaptan beş litrelik bir kaba konuldu. Burada hacim azaldı. Hacim azaldıkça basınç artar. Çünkü sıcaklık ve madde miktarı sabitken hacimle basınç ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için ilk durumdaki basınç hacim çarpımı neyse son durumdaki basınç hacim çarpımı da odur. İlk durumdaki basınç on dokuz santimetre civaydı. Hacim kırk litreydi. Son durumdaki basıncı arıyoruz. Son durumdaki hacim beş litre. beşe böldüm bir, beşe böldüm sekiz, P iki buradan sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi, sekiz kere bir sekiz, yedi daha on beş. Ancak biz burada hangi birimden bulduk? Santimetre civa cinsinden. Bize A T M istiyor. Bilmeliyiz ki bir A T M yetmiş altı santimetre civaya eşittir. O zaman yüz elli iki santimetre civa kaç A T M'dir? Tam iki katı iki katı, demek ki iki A T M. Cevap da C şıkkıdır. Öğretmen derse getirdiği küçük balonlar ve şırıngayı kullanarak aşağıdaki gösterilen deneyi yapıyor. Deneyde bir şırınga var. Ucuna da küçük bir balon yerleştirmiş. Daha sonra buradaki şırınganın ucunu kendisine doğru çekiyor. Kendisine doğru çektikçe buradaki şırınganın hacmi artıyor. Hacmi arttığı için basıncı azalıyor. Basıncı azaldığı için buradaki balonun da basıncı azalıyor. Balonun basıncı azaldığı için balonun hacmi artıyor. Yani bu deneyde basınçla hacim arasındaki ters orantıyı ifade eden bir deney diyebiliriz. Hacim arttıkça basınç azalıyor. Bunun için de basınç azaldıkça hacim artıyor. Deney belirli miktar gaz kullanılarak ve sabit sıcaklıkta da yapıldığını söylüyor. Öğretmen sınıfta Boyle yasasını açıklamıştır. Doğru, çünkü Boyle yasası basınçla hacim arasındaki ters orantıyı ifade eden kanundur. Şekil birde basınç artışı balonun hacminde küçülmeye neden olmuştur. Şekil birde mesela burada da tersten şekil ikiden şekil bire deneyi yaptığını düşünelim. Burada Pistonu ileriye doğru itiyor, basıncı arttırıyor. Basınç arttıkça hacim azalıyor. Hacim azaldıkça burada basınç arttığı için balonun da basıncı artıyor. Onun da hacmi azalıyor. İlk duruma göre hacmi azalıyor basınç arttığı için. Dolayısıyla basınç artışı balonun hacminde küçülmeye neden olmuştur. Doğru. Şekil ikide balon içerisindeki gaz basıncı şekil birdekinden daha düşüktür. Çünkü balonun hacmi arttı. Dolayısıyla basıncı azaldı. Buna da ulaşılabilir. Hangilerine ulaşılamaz diyor. İlk üçüne ulaşılabilir. Birinci ve ikinci şekilde balondaki gazın P V değeri aynıdır. Çünkü miktar ve sıcaklık sabitse P V çarpımları sabittir. Bu da doğru, buna da ulaşılabilir. Genleştirilen gazlar soğur ve basınçları küçülür diyor. Ancak buradaki deney sabit sıcaklıkta yapılıyor ve sıcaklık değişimi ile ilgili herhangi bir bilgi yok, zaten sabit diyor. Dolayısıyla bu çıkarım yapılamaz. Cevap da bu durumda A şıkkıdır. Sabit sıcaklıkta yirmi litrelik pistonlu kaptaki argon gazının basıncı sıfır virgül sekiz A T M'dir. Kaptaki gaz basıncının dört A T M olması için hacim kaç litre olmalıdır? Burada yirmi litre sıfır virgül sekiz A T M idi. sıfır virgül sekiz A T M'den dört A T M'ye basınç artıyor. Basınç arttıkça hacim azalır. Sıcaklık ve madde miktarı sabitken basınçla hacim arasında ters orantı vardır. İlk durumdaki basınç hacim çarpımı neyse son durumdaki basınç hacim çarpımı da odur. Birbirine eşittir. İlk durumda basınç sıfır virgül sekiz A T M idi. Hacim yirmi litreydi. Son durumda basınç dört A T M olması için hacim ne olmalıdır? dörde böldüm bir, dörde böldüm beş. Bu durumda beş ile sıfır virgül sekizi çarparsak dört gelir. Demek ki dört litre olmalı. Cevap da E şıkkıdır. Şekil birdeki tüp aynı ortamda ve sıcaklık sabit tutularak şekil ikideki duruma getiriliyor. Buna göre tüpteki A gazının niceliklerinden hangileri değişir? Şekil birdeyken burada bir dış basınç var. Örneğin P sıfır olsun. Bir de civa kolonunun yaptığı bir basınç var. Bu iki basıncın toplamı, örneğin civa kolonunun yüksekliği de burada H olsun. Bu iki basıncın toplamı A gazının yaptığı basınca eşit. Yani birinci durumdaki basınç P A diyelim. A gazının basıncı P A. Dış basınç artı H yüksekliğidir. İkinci durumda ise yatay seviyede olduğu için dış basınç neyse ki dış basınç aynı, aynı ortamda oldukları için A gazının basıncına eşittir. Buradaki civa kolonunun sol tarafa bir basıncı yok. Dolayısıyla ikinci durumda P A direkt P sıfıra eşit. Birinci durumdan ikinci duruma giderken basınç P sıfır artı H'tan P sıfıra azalıyor. O zaman basıncı azalır, yani basınç değişir. P V çarpımı ise ilk durumdan ikinci duruma basınç azalıyor ama bu durumda da hacim artar. Çünkü sıcaklık sabit. Buradaki tüpün içindeki gazın miktarı da sabit. Miktar ve sıcaklık sabitken basınç hacim çarpımı aynıdır. Yani ilk durumda P V çarpımı neyse ikinci durumda P V çarpımı da aynı kalacaktır. P V değeri dolayısıyla değişmez. Öz kütle, öz kütle D eşittir M bölü V'dir. Kütlede herhangi bir değişiklik yok. Ancak İlk durumdan ikinci duruma basınç azaldığı için hacim artar. Hacim arttığı için de yoğunluğu azalacaktır. Dolayısıyla öz kütle değişir. bir ve üç dolayısıyla değişir. Cevap D şıkkıdır. Yukarıdaki grafik bir miktar ideal gaz ile sabit sıcaklıkta çizilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? A noktasında basıncı P bir, hacmi V bir. B noktasına giderken basıncı gitgide azalıyor ancak hacmi artıyor. Basınçla hacim arasındaki ters orantıyı burada görebiliriz. A noktasındaki basıncı P bir, hacmi V bir, B noktasındaki basıncı P iki, hacmi V iki. P bir değerinin bu grafikten P ikiden daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani A'dan B'ye giderken basınç azalıyor. Basınç azalır. V iki değerinde grafikte V birden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani A'dan B'ye giderken hacim ne oluyor? Artıyor. Basınç azalırken hacim artar. Ve ilk durumdaki P V çarpımı neyse ikinci durumdaki P V çarpımı da aynıdır. Çünkü miktar ve sıcaklık sabit. A noktasında gazın öz kütlesi daha küçüktür diyor. Öz kütle D eşittir M bölü V'dir. İlk durumda da ikinci durumda da gazın kütlesi aynı ancak hacmi ikinci durumda artıyor. Kütle sabitken hacim artıyorsa yoğunluk azalır. Dolayısıyla A noktasındaki gazın öz kütlesi daha büyüktür. Çünkü B'ye doğru giderken öz kütle azalıyor. Bu yanlış. P bir V bir eşit P iki V ikidir burada, doğru. B noktasında gaz basıncı daha büyüktür diyor. B noktasında P iki değeri P birden küçük. Bu da yanlıştır. Yalnız iki doğru cevap B şıkkıdır. Sürtünmesiz hareketli pistonla kapatılmış bir silindirde bulunan bir miktar gazın basıncı sabit sıcaklıkta değiştirilerek her bir basınçtaki hacmi aşağıdaki gibi ölçülüyor. Buna göre yapılan deney ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Buraya da bakacak olursak bir basınç değeri var, bir hacim değeri var. Hacim de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on gibi ölçeklenmiş. Sonra burada basınç arttırıldıkça bakın burada hacim mesela dörde düşmüş. Yani basınç arttıkça buradaki değerden de basıncın sağa doğru arttığını düşünebiliriz. Basınç arttıkça hacim azalıyor. Basınç arttıkça hacim azalıyor. Deneyde bağımsız değişken basınçtır. Çünkü basıncı doğrudan biz arttırıyoruz. Dolayısıyla herhangi bir şeye bağlı değil basınç. Hacim ise basınç değişimine bağlı. Hacim, burada basınç arttıkça ilk durumdaki basınç arttırılmış. Arttırıldığı için hacim azaldı. Bağımsız değişken basınç, bağımlı değişken dolayısıyla hacimdir. Doğru. Mesela sıcaklık ve madde miktarı ise sabittir. Deneyde gazların sıkıştırılabilme özelliğine ulaşılabilir. Evet, basınç arttıkça gaz çünkü sıkıştırılabiliyor. Örneğin yedilik bir hacme sabitken dörtlük bir hacme düşüyor.
Tanecik sayısı ve sıcaklık deneyin sabit değişkenleridir. Evet, sıcaklık burada sabit. Madde miktarında da herhangi bir değişiklik yok. Bunlar sabittir. sıfır virgül dört A T M'ye karşılık ölçülen hacim üç yüz mililitre ise basınç sıfır virgül altı A T M'ye çıkarılınca hacim dört yüz mililitre ölçülür diyor. İlk durumdaki basınç hacim çarpımı neyse ikinci durumda eşit olmalı. İlk durumda basınç sıfır virgül dört, hacim üç yüz ölçülmüşse ikinci durumda basınç sıfır virgül altıya çıkarıldığında hacim ne olur acaba? Ne ölçülmeli? Bunu hesaplayalım. Peki her iki tarafı on ile çarptım. Şu virgüller gitsin. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm iki, üçe böldüm bir, üçe böldüm yüz. iki çarpı yüzden V iki iki yüz olarak ölçülmeliyken dört yüz olarak ölçüldü diyor. Bu yanlıştır. Bu olmaz. B burada yanlış. Cevap iki B'dir. Normal olarak açık hava basıncı her yüz metrede sıfır virgül sıfır bir A T M azalır. Beyza her biri sekiz litre olan balonları ile kumsalda oynarken bir anda balonlar gökyüzüne doğru yükseliyor. Balonların hacmi on litre olduğunda Beyza ile balonlar arasındaki mesafe kaç metredir? Beyza normal olarak açık hava basıncında bulunuyor. Kumsalda deniz seviyesinde, deniz seviyesinde dış basınç bir A T M'dir. Dış basınç bir A T M, hacimde sekiz litreyken balon yukarıya doğru yükseliyor. Yukarıya doğru yükseldikçe basınç azalıyor, hacim artıyor. Ve burada sıcaklık ve madde miktarı değişmediği için ilk durumdaki P V çarpımı neyse ikinci durumdaki P V çarpımı odur. İlk durumda basınç bir A T M, hacim sekiz litreydi. Son durumda basınç ne olur? Hacim on litre oldu. P iki buradan sekiz bölü ondan sıfır virgül sekiz A T M olarak bulabiliriz. Peki basınç bir A T M idi, sıfır virgül sekiz A T M oldu. Peki birden sıfır virgül sekize demek ki basınçta sıfır virgül iki A T M'lik bir düşüş var. Ve her yüz metrede basınç sıfır virgül sıfır bir A T M düşer bilgisi var. yüz metrede sıfır virgül sıfır bir A T M düşüyorsa o zaman sıfır virgül iki A T M kaç metrede düşer? İçler dışlar çarpımı soru işareti eşittir sıfır virgül iki çarpı yüz bölü sıfır virgül sıfır bir. sıfır virgül iki ile yüzü çarparsak yirmi bölü sıfır virgül sıfır bir, her iki tarafı yüz ile çarpalım. iki bin bölü birden demek ki iki bin metre yukarıya çıkmış. Cevap da bu durumda C şıkkıdır.